Sevgilisi olanlar, bu video sizin için. Bazı günler vardır, sıradan geçmez. Bazı hediyeler vardır, unutulmaz olur. Bazı anlar vardır, bir ömür hatırlanır. Bugün ne alsam günü değil, onu ne kadar önemsediğimi nasıl göstersem bil. Çiçek solar, mesaj silinir ama doğru seçilen bir hediye zamana meydan okur. Seviyorsan hissettir, geçiştirme, iz bırak. Bazı aşklar tamamen bir an meselesidir. 14 Şubat'ta hediyeni değil, anı seç. Bir an meselesi.